5 Aralık'ta Ankara Arena Spor Kompleksi'nde yapılan AK Parti Kadın Kolları Genel Kongresi'ne katılan Bandırma AK Parti Kadın Kolları Başkanı Zeynep Sungar SIĞIRCI, büyük bir katılımın olduğu kongredeki izlenimlerini aktardı. AK Parti Kadın Kolları olarak 4 milyon üyesiyle dünyanın en büyük örgütü olduklarını belirten AK Parti Kadın Kolları Başkanı Zeynep Sungar SIĞIRCI, yaptığı açıklamada şunları dile getirdi.
Balıkesir'den 17 delege ve yönetimlerimiz ile birlikte Arena Spor Salonu'nda yapılan Kadın Kolları Genel Merkez Kongremizi gerçekleştirdik. Çok coşkulu geçen kongremizde Genel Merkez Kadın Kolları Başkanımız Sayın Selvas Çam tekrardan tüm delegelerin oylarını alarak güven tazelemiş bulunmaktadır. Kongremizin 5 Aralık'ta yapılmasının nedeni ise 5 Aralık bildiğiniz üzere Türk kadınına seçme ve seçilme hakkının verilmiş olduğu bir gün idi. Biz de kongremizi özellikle bugün de gerçekleştirdik. 4 milyon 234 bin üyemiz ile dünyanın en büyük kadın örgütüne sahip olmaktayız. Şunu da belirtmek isterim ki 10.530 belediye meclis üyesinin 978'i bayanlardan oluşmaktadır. 680 bayan muhtarımız vardır. Mecliste 81 bayan milletvekilinin 34'ü AK Parti'dendir. Kongremizde Balıkesir Milletvekilimiz Sayın Sema Kırcı da tüm gün yanımızdaydı. Kendisi de destek ve yardımlarını bizlerden esirgemedi. Kendisine bu konuda da teşekkür ediyorum. Böyle bir partinin içerisinde bulunmaktan da onur ve gurur duyuyorum.